İyi, çok şükür.
otuz dört yıllık tecrübemizle Anamur'umuza hizmet ederek yeni motorlarımız, servis, bakım, garanti kapsamı içerisinde dahil çeşitli motorlarımız vardır.
Anamur'un tercihi size göre nasıl?
Anamur'un tercihi bize göre çok güzel. Anamur e, sıcak iklim olduğu için motora ihtiyacımız var. Bu motorlarımızla da buralarda onların gezmesine ihtiyacı var.
Anamur trafiğine nasıl katkı sağlıyor motorlar?
Anamur trafiğine çok büyük katkı sağlıyor. Çünkü sıcak ortamlarda araçlarla gezmek biraz daha zor oluyor ama motorla hem serinliyorsunuz hem daha rahat hem daha ekonomik işlerinizi, ihtiyaçlarınızı görüyorsunuz.
Trafik alan, yer alan kaplamasında da e, daha az alan kaplıyor galiba.
Evet, alan kaplamasında hem de çok büyük etki sağlıyor. Bir aracın girdiği yere en az üç dört tane motor giriyor. Onun için e, bu konuda çok farklılıklar var.
Peki Anamurlara ne diyeceksiniz Ali Bey?
Anamurlulara e, bizi tercih ederseler, e, etsinler etmesinler, onların hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Onlara hizmet vermeye biz devam edeceğiz.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Herkese hayırlı ve uğurlu olsun. Herkese iyi günler diliyorum.